Merhaba millet. Muyer Analista kanalına hoş geldiniz. Tüm detaylar videomuzda. Videomuza devam etmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu paylaşmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim. Ünlü Türk oyuncu Ozan Akbaba'nın oğlu Ali Akbaba, kaderin beklenmedik ve dokunaklı bir cilvesiyle babasının birkaç aydır birlikte olduğu oyuncu Sinem Ünsal'a anne demeye başladı. Medya çevrelerinde büyük yankı uyandıran haber, çiftin hayranları tarafından heyecan ve merakla karşılandı. Zamanla daha da güçlenen bir bağ. Aileye yakın kaynaklar, Sinem Ünsal ile Ali arasındaki ilişkinin doğal, sabırlı ve sevgi dolu bir şekilde kurulduğunu söylüyor. Ozan Akbaba, oğlunu yeni partneriyle tanıştırdığından beri ikili, sinema gecelerinden parka gezilere, aile gezilerine kadar çeşitli aktivitelerle vakit geçiriyor ve bu özel bağ daha da güçleniyor. Çifte yakın isimsiz bir kaynak. Ali, Sinem'le kendini çok rahat hissediyor. Başından beri aralarında özel bir bağ vardı. Ali, kendisine ait olmayan bir yeri asla işgal etmeye çalışmadı, sadece onun için oradaydı, diye açıkladı. Her şeyi değiştiren an. Hafta sonu Çeşme sahilinde önemli an yaşandı. Üçlü deniz kenarında öğle yemeği yerken Ali, aniden Sinem'in yanına yaklaştı ve ona ilk kez anne diye seslendi. Görgü tanıkları, oyuncunun gözyaşlarına hakim olamadığını, hatta Ozan'ın bile bu doğal hareketten etkilendiğini ifade etti. Çiftin yakın bir arkadaşı, planlı bir şey değildi. Sadece kalbinden geldi, yorumunu yaptı. Ali, Sinem'i bir anne figürü olarak görüyor. Biyolojik annesini unutmuyor ama Sinem'e karşı gerçek bir sevgi duyuyor. Yakınlarından tepkiler. Ozan Akbaba'nın 3 yıldan fazla süredir ayrı olmasına rağmen samimi bir ilişki sürdürdüğü Ali'nin biyolojik annesi ise konuyla ilgili henüz bir açıklama yapmadı. Ancak yakın kaynaklar ilk başta şaşkınlık ifade etse de oğlunun ruhsal sağlığının en önemli şey olduğunun farkında olduğunu belirtiyor. Sinem Ünsal'ın takipçileri ise sosyal medya hesaplarını destek ve sevgi mesajlarıyla doldurdu.
Birçok kişi onun tatlılığını, empati yeteneğini ve biyolojik olarak kendisine ait olmayan bir çocukla gerçek bir bağ kurabilme yeteneğini öne çıkarıyor. Düğün planları mı yapıyorsunuz? Bu anlamlı jestin etkisi, Ozan ile Sinem arasında olası bir evlilik söylentilerini yeniden alevlendirdi. Her ne kadar ikisi de resmi olarak bir şey doğrulamasa da, çiftin yakın çevresi, ilişkilerinde bir sonraki adımı atmayı düşündüklerini söylüyor. Hatta önümüzdeki sonbaharda Ege'de samimi bir tören yapılmasından bile söz ediliyor. O an çifti daha da yakınlaştırdı. Oğlunun Sinem'i böylesine sevgiyle kabul ettiğini görmek Ozan için çok önemliydi. Oğlunu her zaman ilk sıraya koymuştu. Ve şimdi sonunda bir denge bulduğunu hissediyor, diyor yakın bir başka kaynak. Modern ve olgun bir aşkın örneği. Ozan Akbaba, Sinem Ünsal ve Küçük Ali'nin hikayesi, ailelerin şefkat, sabır ve saygıyla yeniden yapılandırılabileceğini gösteriyor. Birçok ilişkinin duygusal yeniden yapılanmaya yer be.